Kredi kartını fullledim var ya, bu ay babam duyarsa ağzıma sıçacak kızım. Oturamıyorum ya. Dün kabus gördüm de kıçımda çıban çıkmış bu kadar.
Nasıl ya? Normalde dudakta uçuk çıkar diye biliyorum ama sen tabii gerçi bazen oradan konuşuyorsun.
Evet, siparişleriniz sucuklu yumurta kimindi? Ne haber beyler? Ne var ne yok? Of, yarın İtalyanca var ya. Çok sıkıcı. Zaten hani yazın Milano'ya gideceğim. Nasıl geçtik kızım o konuya? Ya şimdi şöyle bir durum var. Hani ben yazın Phuket adasında olacağım ya. Oradan direkt Milano'ya geçeyim diyorum. Ama hani bizim miras davası var. İşte o avukat da şey demişti.
Bana bir filtre kahve versene ya.
Hani bu arada ünlülerin avukatlığını falan yapıyor İstanbul'da da. Hani o 6 milyon lira kalacak oradan bana. 5'i benim dedi babam. Lamborghini istiyorum ben. Fakat hani babam dedi ki yani sen ilk defa araba kullanacaksın şimdi. Hani ikinci el bir BMW X7 alalım. Hani vuracaksan onu vur dedi. Kararsız kaldım. Ne yapayım sizce yani?
Çok sıkıntılı durum ya.
Abla pardon bölüyorum da senin çevre geniş. Benim de kardeşin İzmir'e bir tayinini çıkarttırabilir misin?